Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. otuz üçüncü hafta Spor Toto analizleriyle karşınızdayız. Sevgili dostlar, biliyorsunuz Spor Toto'yu programımız var. Onunla değerlendiriyoruz. Üç farklı kolon çıkartıyoruz. Hesaplamalar çıkartıyoruz. Ve bu hesaplamalardan e, alabilecek, olabilecek en makul tercihleri almaya çalışıyoruz sevgili dostlar. O yüzden değerlendirme yaparken yine söylüyorum, kesinlikle kolon olarak düşünmeyin değerli dostlar bunları. Şimdi e, birkaç kas kafalı var. Tırnak içinde söylüyorum bunu. Bu anlattığımız mevzunun ne olduğunu bilmeden büyük ihtimal videoyu da kısık sesle izliyorlar. Orada direkt çıkan sonuçlardan dolayı ne olduğunu bilmeyen e, o kas kafalılar direkt yorum atıyor ya bu ne falan diye. Kardeşim, bilmemene kas kafalılık demiyorum. Bilmeyebilirsin, çok normal. Dinleyebilirsin. Yine de algıda problemin varsa düzgünce yazabilirsin. Ya hocam bunu yazmışsın ama sen nedir ne değildir ben sana dilimin döndüğünce uzun uzun anlatırım bunu. Ama sen neyin ne olduğunu bilmeden burada abuk subuk yorum yazarsan işte kas kafalı olursun. Başka bir şey değil. Yine böyle birkaç kişi çıkacaktır. Ee, normalde bu programla Spor Toto çekmeyecektim arkadaşlar. Kendi şahsi analizlerimle bir video çekecektim. Dileyen o şekilde izleyecekti ama bunu da çekmediğim zaman çok fazla mesaj geliyor. Çok fazla mesaj atıyorsunuz işte programlı Toto'yu bekliyoruz, programlı Toto'yu bekliyoruz diye. Ee, çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi yani sonuçta yüzde doksan sekizlik bir kesim normal bir şekilde anlıyor. yüzde ikilik o kas kafalı kesim için e, bu videoları kesmeyeceğim. Onları da çok böyle e, muhatap da almayacağım açıkçası. Kısaca ufak tefek hatırlatmaları yapalım. E, beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Beğeni yaparsanız bizi desteklemiş olursunuz. Abone değilseniz de abone olursanız kanalımıza yine desteklerinizi göstermiş olacaksınız. Dediğim gibi kolon değildir. En önemli hatırlatmayı bu yap-, bunu yapıyorum. Kolon değildir bu karşınıza çıkacaklar. Maçların üç farklı şekilde üç farklı algoritmayla hesabıdır arkadaşlar. Çıkan sonuçlardan kendinize en yakın olanları ya da hesaplamaya göre en yüksek yüzdeli gelmesi olanları değerlendirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, bu programı çözenler her hafta istiyorlar bunu. Onlar artık ne şekilde oynayacaklarını tamamıyla çözmüş oldu. Hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle analizlerimize geçelim. Gördüğünüz gibi e, maçlarımız böyleydi bu hafta. Zor bir hafta, öncelikle onu söyleyeyim.
Bütçe isteyen bir hafta. Ya böyle çok düşük rakamlarla sürpriz kovalayacağınız ya da yüksek bütçeyle biraz daha garantiye gitmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk maçımızla başlayalım. Fatih Karagümrük Konyaspor mücadelesi. Şimdi hesaplamaya göre sonuç bir, maç sonu bir, sonuç iki, bir sıfır çifte, sonuç üç, bir sıfır çifte. üç farklı hesaplamaya göre burada çıkan Karagümrük galibiyeti ve e, yanına maç sonu sıfır arkadaşlar. bir sıfır çifti olarak değerlendirmek gerektiğini söylüyor bize. Çok çok düşük bütçeli arkadaşlar. Burada bir tercihini kullanabilirler. Şöyle sekiz, on altı, otuz ikiye değerlendirenler. Şu kırmızıyla görmüş olduğunuz yerde benim nacizane e, şahsi fikrim ve programdan faydalanarak çıkarmış olduğum kolon arkadaşlar. Yani bu iki bin T L'ye denk geliyor. E, bu hafta böyle deneyeceğim. Ama dediğim gibi tek bu kolonu oynamıyorum. Ben farklı kolonlarda da değerlendirmeler yapıyorum. Ama bu programdan çıkardığım sonuçlara istinaden buraya da böyle bir kolon bırakmış oldum. Ben burada bir sıfır çifteye gittim. İkinci maçımız Pendik Spor İstanbulspor mücadelesi. Sonuç bir, bir iki çifte, sonuç iki, maç sonu bir ve sonuç üç, maç sonu bir arkadaşlar. Hesaplamaya göre Pendik galibiyeti burada çok ön planda tutulmuş. Sadece bir hesaplamada İstanbulspor galibiyetinde değerlendir demiş. Ben bütçemden dolayı tekten bire gittim. Yüksek bütçeyle oynuyorsanız bunun yanına mutlaka çift koyun arkadaşlar. sıfır koyun, iki koyun. E çünkü Pendik Spor'a burada bir yüzde yetmiş iki gibi bir oynanma vardı en son. Burada alabileceğiniz beraberlik ya da İstanbulspor sürprizi sizi Toto'da ciddi rakamlara ulaştırır değerli dostlar. Bunu söylemiş olayım. Üçüncü maçımız Alanyaspor Kayserispor mücadelesi. Sonuç bir bir sıfır çifte, sonuç iki. Maç sonu bir ve sonuç üç, maç sonu bir şeklinde. Burada da yine Alanyaspor galibiyeti ön plana çıkmış. Ee, ben de tekten bunu bir geçtim. Bütçeden dolayı bir geçtim. Şöyle dört bin sekiz bin oynasaydım bunu mutlaka bir sıfır çift oynardım ben arkadaşlar. O yüzden bütçeniz varsa bir sıfır çift oynamanızı tavsiye ederim bu karşılaşma nezdinde. Dördüncü maçımız Ankaragücü Başakşehir mücadelesi. Sonuç bir bir sıfır çifte, sonuç iki sıfır iki çifte ve sonuç üç bir iki çifte. Bakın arkadaşlar bu bültende böyle iki ya da üç tane karşılaşma çıkacak karşımıza. Şöyle bir baktığımız zaman üç ihtimalli bir karşılaşma olduğunu görüyoruz. Yani Ankaragücü de yenebilir, Başakşehir de berabere de bitebilir. O yüzden burada kapatacaklar, kapatsın. Yani kapalı oynayacaklar, bütçeli oynayacaklar. Komple bu karşılaşmayı kapatabilirler değerli dostlar. Ben burada riske gittim. Maç sonu sıfır aldım. Dediğim gibi çünkü ben şimdi iki bin T L'lik kolon yaptım. Bu ekranda görmüş olduğunuz. Onun dışında şöyle bin, bin, iki kolon daha yapacağım. Mesela burada sıfır aldım. Diğer tarafta bir iki alacağım. O şekilde dengeleyeceğim. Sonuçta Spor Toto farklı bir oyun arkadaşlar. İddia gibi değil. Mesela burada e, altmış dört liraya oynayan var. sekiz bin T L'lere oynayan var. bin T L'lere oynayan var. E, tek kolon oynayıp yüklü oynayan var. Ufaktan oynayıp on kolon on beş kolon yapan var. O yüzden burada tamamıyla bir kolon al bunu oyna olmaz. Herkes kendi stratejisine göre, herkes kendi oynadığı plana göre değerlendirme yapacak. Ama dediğim gibi üç ihtimalle bir karşılaşma. Çoklu kolon oynuyorsanız bir tarafa bir sıfır, bir tarafa sıfır iki alın. Ya da bir iki alın. İşte sıfır koyun nasıl istiyorsanız. Tekli ve yüksek oynuyorsanız da mutlaka kapatın değerli dostlar. Ben riske gittim. sıfır aldım burada. Beşiktaş Antalyaspor mücadelesi sonuç bir, maç sonu bir, sonuç iki, bir sıfır çifte ve sonuç üç, bir iki çifte. Bakın burada da arkadaşlar Beşiktaş galibiyetini öyle çok rahat bir şekilde değerlendirmemiş. Berabere kalma ihtimali de Antalyaspor'un kazanma ihtimalini de söylemiş. Ben burada bir ikiye gittim. Neden böyle gittim? Beşiktaş zaten son hafta kaybetmişti. Kendi evinde oynayacak. Kazanmak için oynayacak. Sergen Hoca'nın asla beraberlik için oynadığı bir karşılaşma hatırlamıyorum. Onlar da kazanmak için oynayacaktır. Bir taraftan bir taraf kazanır diye düşünüyorum. Asla tek Beşiktaş biri geçmeyin burada. Ben bir iki ile denedim. Dileyen bir sıfır ile sıfır iki ile bile deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir ikiyi aldım. Bu şekilde değerlendirmemi yaptım. Çaykur Rizespor Gaziantep mücadelesi sonuç bir, bir sıfır çifte, sonuç iki. bir sıfır çifte ve sonuç üç, maç sonu bir arkadaşlar. Çaykur Rizespor'un evdeki galibiyetini önermiş bize ama mutlaka sıfırla desteklememiz gerektiğini söylemiş. Düşük bütçeli arkadaşlar bir tercihini alabilir burada. Ee, yüksek bütçeliler bir ve sıfırı kullanabilirler. Ben şahsen burada bir ve sıfır tercihini değerlendirdim. yedinci karşılaşmamız Hatayspor Samsunspor mücadelesi. Yine az önceki karşılaşma gibi üç ihtimalli bir maç bu. Sonuç bir bir sıfır çifte, sonuç iki bir iki ve sonuç üç sıfır iki çifte. Ben e, burada Samsunspor'un son haftalardaki güzel oyununa dayanarak aslında beraberlik beklediğim bir karşılaşma ama Samsunspor tarafıyla da desteklemiş oldum arkadaşlar. Dediğim gibi burada Hatayspor'a daha fazla oynanmış ama ben e, Samsunspor'un futbol olarak bakacaksak eğer e, daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Beraberlik bekliyorum ama sıfır iki ile değerlendirdim. Dediğim gibi istiyorsanız Hatay tarafına da yönelebilirsiniz burada. Zaten şurada da görmüş olduğunuz gibi yine kapanması gereken bir mücadele bu. Ama dediğim gibi böyle farklı kolonlar yapıyorsanız bir, iki ve sıfır. İki ayrı seçeneği de değerlendirin arkadaşlar. sekizinci maçımız Kasımpaşa Galatasaray mücadelesi. Sonuç bir, maç sonu iki, sonuç iki, maç sonu iki ve sonuç üç, sıfır iki çifte. Ben direkt iki geçtim. Neden? Çünkü bütçe harcayamadım. Ama bütçesi olanlar mutlaka burada sürpriz arasın ve sürprizi de sıfırla aramayın arkadaşlar. Birle arayın. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü Kasımpaşa gerçekten iyi oynayan bir takım. Ee, Boşluk verdiğiniz zaman Kasımpaşa tehlikeli olur. Galatasaray burada o yüzden biraz daha temkinli oynayabilir. Maçı kazanabilir mi? Zor da olsa kazanacaktır diye düşünüyorum. Ama e, şu Galatasaray'ın son dönemde oynadığı karşılaşmalara bakınca puan kaybedebileceği takımlardan biri gibi gözüküyor Kasımpaşa. Yani Galatasaray bu maçta kaybederse kaybeder Anadolu takımlarına karşı. O yüzden tabii hoş Kasımpaşa'da Anadolu takımı değil de yani şu üç dört büyük dışında ondan bahsediyorum. O yüzden burada bir sürpriz değerlendirmesi yapabilirsiniz bütçeye göre ama dediğim gibi bütçe yoksa mecburen tek geçmek zorundayız. dokuzuncu maçımız Adana Demirspor Sivasspor mücadelesi. Sonuç bir bir sıfır çifte, sonuç iki sıfır iki çifte ve sonuç üç sıfır. Burada da arkadaşlar baktığımızda sıfır ön plana çıkmış. üç hesaplamada da sıfır tercihi var. sıfırı koyacağız. Ya iki ya bir tercihini değerlendireceğiz. Ben burada Sivasspor tarafına gittim. Özellikle Adana Demirspor'un evinde hücum futbolu oynaması ve savunma kısmını iyi yapamaması Sivasspor'un geçiş oyunlarından etkili olmasına sebep olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden burada sıfır iki tercihini değerlendirdim ben. İstiyorsanız alabilirsiniz bu şekilde. onuncu maçımız Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesi. Sonuç bir sıfır iki çifte, sonuç iki. Maç sonu iki ve sonuç üç bir iki çıkmış. Öncelikle şunu söyleyeyim, düşük bütçeliler direkt iki geçsin arkadaşlar bu karşılaşmayı. Yani burada hele ki Galatasaray kazanırsa Fenerbahçe de bir şekilde kazanacaktır diye düşünüyorum. Ee, ama işte Trabzonspor zor olacak. Onlar için önemli bir karşılaşma. Yine de e, çiftli gidilmesi gerektiğini düşündüm. Fenerbahçe'nin yenilmesini beklemiyorum. Ben sıfır iki ile geçtim. Ama sert bir sürpriz istiyorum diyorsanız bir iki tercihlerini değerlendirebilirsiniz. on birinci maçımız Borussia Dortmund Frankfurt mücadelesi. Sonuç bir bir sıfır çifte, sonuç iki bir sıfır çifte ve sonuç üç maç sonu bir demiş. Ben bir sıfır aldım arkadaşlar. Frankfurt'un özellikle savunma kısmında iyi olduğunu söylüyorum her zaman. Ee, beraberlik çıkabilir ama Dortmund tarafındayım da aynı zamanda. bir sıfır çifte aldım. Düşük bütçeler ne yapabilir? Farklı kolonlar yapıyorsanız bir tarafa bir, bir tarafa sıfır alabilirsiniz. Tek kolon yapıyorsanız burada e, Dortmund tarafının galibiyeti yerine sıfır almak toto açısından daha mantıklı olur arkadaşlar. on ikinci maçımız Rennes Marsilya mücadelesi. Sonuç bir, bir iki, sonuç iki, maç sonu sıfır ve sonuç üç, bir iki. Ben de burada tamamıyla programa uydum arkadaşlar. bir ikiye gittim. Çünkü iki tarafta gerçekten etkili oynuyor. İki tarafta hücum futbolunu güzel oynuyor. O yüzden bu şekilde değerlendirdim. bir iki tercihine gittim sevgili dostlar.
on üçüncü maçımız Villarreal Valencia mücadelesi. Sonuç bir, maç sonu sıfır, sonuç iki, bir sıfır çifte ve sonuç üç, bir sıfır çifte arkadaşlar. Burada da yine beraberlik ağırlıklı Villarreal galibiyetini bize önermiş. Aslında ben bunu kolonumda bir sıfır olarak değerlendirmiştim. Ama baktım ki bütçemi aştı. İki katına çıktı bütçem. Riske gittim biraz. sıfır tercihini aldım arkadaşlar. Ama dediğim gibi biraz böyle bir tık yüksek oynayacaklar. bir ve sıfır alsınlar mutlaka. Villarreal tarafına e, kazanabileceği bir karşılaşma, böyle söyleyeyim. Ben burada biraz riske gittim. sıfırı değerlendirdim ama mutlaka bir ve sıfır şeklinde alınması gereken bir karşılaşma olduğunu söyleyebilirim. on dördüncü maçımız Udinese Torino. Sonuç bir, maç sonu sıfır, sonuç iki, bir sıfır çifte, sonuç üç, sıfır iki. Baktığımız zaman yine zor bir karşılaşma arkadaşlar ve ee, yine üç ihtimalli bir karşılaşma. O yüzden kapatabilenler kapatsın, kapatamayanlar değerlendirmelerini ona göre yapsın. Ben burada bir ve sıfıra gittim. Özellikle beraber bitmesini beklediğim bir karşılaşma ama sıfır tercihinde e, yanına biri koydum sevgili dostlar. Geldik son mücadelemize, Atalanta Fiorentina. Sonuç bir, maç sonu bir, sonuç iki, bir sıfır çifte, sonuç üç, bir sıfır çifte şeklinde olmuş. E biliyorsunuz Atalanta'nın çok iyi bir formu var. Fiorentina da bu sene çok iyi ama e, deplasmanlarda evinde göstermiş olduğu performansı gösteremiyor Fiorentina. Atalanta evinde çok iyi. Atalanta galibiyeti denenebilir. Burada düşük bütçeliler tekten bir atabilirler. Ben yüksek orandan e, bire, yani yüksek riskten bire gidemeyeceğim. Bütçem de var diyorsanız bir ve sıfır değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, on beş tane maçımızı programımız eşliğinde değerlendirdik. Çıkan sonuçlar nezdinde. Tamamıyla böyle. E, bu program şeklinde videoları istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Çünkü gerçekten spor toto kısmında büyük sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü bir taraf normal istiyor, bir taraf program istiyor. İkisini birden yapacak vaktimiz olmuyor. Aslında şöyle, şu programı yaptığımızda da şöyle bir şey oluyor. üç tane hesaplama veriyoruz. Yanına da kendi aslında ikisini bir arada götürmüş gibi oluyoruz ama e, yine de bu programın verdiği sonuçlardan anlayamayanlar, idrak edemeyenler fazla oluyor. Sorduklarında düzgünce açıklamasını yapıyorum ama e, yine de bazı arkadaşlarımız olayı tam kavrayamıyor. Belki dinlemedikleri için. O yüzden e, bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Siz de görüşlerinizi ya da düşüncelerinizi e, yazarsanız ona göre hareket ederiz değerli dostlar. Beğenileri tekrar hatırlatayım. Lütfen unutmayalım. Abone de olursanız kanala çok teşekkür edeceğiz. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir spor toto haftası diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.